Efsane bir videoyla görüşürüz. Arkadaşlar bugün sizlerle efsane bir karakter çıkarma taktiği deneyeceğiz. Ama arkadaşlar ben denediğimde maalesef ama maalesef kayıt gitti. Ve arkadaşlar gerçekten de mega kutudan yedi yazmıştı. İnanmıyorsanız göstereyim arkadaşlar. Dynamike'ın aksesuarı ile Poco'nun aksesuarı çıktı. Bunlar hiç çıkmamıştı arkadaşlar. Bakın iki aksesuarı da çıktı. Şu yönden koruyucu notalar çıktı arkadaşlar. Dynamike'ın da e, kulplu bombası çıktı. Ben kulplu bombayı çok seviyordum. Ve kulplu bomba çıktı arkadaşlar. Kanıtım da var arkadaşlar. Bu taktiğin nasıl işlediğini taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Ama o arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. yirmi abonede efsane bir Brawl Stars hesap çekilişi var. Sadece ama sadece sekiz abone kaldı. Ne dur dur bekliyorsunuz arkadaşlar. Abone olun, çekilişi de yapalım yani. Değil mi? Hemencik taktiğimize geçelim arkadaşlar. Dükkan kısmında, kaynaklar kısmından ilk olarak durdur diyoruz arkadaşlar. Ve istediğimiz bir karakteri seçiyoruz. Mesela ben e, Leon diyorum. Ben Leon'u seviyorum çünkü. Ve Leon'u kabul etmiyor. Ve Land yazıyoruz arkadaşlar buraya. Land'i yazdık. Ve arkadaşlar geliyoruz Land'i yazdığımız için. Biz Leon'u e, yazdığımız için Leon'u deniyoruz arkadaşlar. Yani siz mister P yazdıysanız mister P'yi, Amber'ı yazdıysanız Amber'ı gibi gibi deniyorsunuz. Ve Leon'u hiç hareket etmeden e, ultinizi dolmasını bekliyorsunuz. Hiç hareket etmeden. Ultiniz doldu ve ultinizi kullanmıyorsunuz. Çıkışa basıyorsunuz. Ve arkadaşlar kutuyu açıyorsunuz. Bakın ben elli beşinci seviyedeki mega kutuyu açtım ve gerçekten ama gerçekten yedi yazdı arkadaşlar. Gerçekten yedi yazdı. Sonra arkadaşlar e, karakter çıktı diyelim. E, bir de bunun e, sonra arkadaşlar karakter çıktı diyelim arkadaşlar. Ve geliyorsunuz gene buraya durdur deyip durdur deyip arkadaşlar buraya kırk kırk altı bakın kırk altı yirmi sekiz yazıyorsunuz ve gir diyorsunuz ve yanlış diyor arkadaşlar. Buraya gene land yazıyorsunuz ve girişi kabul ediyor ve büyük kutu açıyorsunuz. Ondan da karakter çıkabilir arkadaşlar ama bana ondan çıkmadı, mega kutudan çıktı. Ve arkadaşlar bu gerçek bir şey yani arkadaşlar.
Gerçekten de işe yarıyor bu taktik arkadaşlar. Ben de anlamadım neden kayıt gitti yani. Arada bir mobizen duruyor böyle. Ee, sorunu bilen varsa yorumlar kısmına bırakmayı unutmasın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.